8 Aralık. Sözlerin ya da davranışlarınla Tanrı'ya zarar veremezsin. Onun oluşturduğu evrensel sistemin makro minik bir öğesisin. Boş yere özür dilemekle vakit kaybetme. Suçlulukla kıvranmaktan vazgeç. Asıl sorgulanacağın makam kendi vicdanındır. Nereye kaçarsan kaç kurtulamazsın. Önce bu gerçeğin farkında ol. Ne yaparsan kendine yaparsın. Sonra da kaderi ya da Tanrı'yı suçlayarak kendini yalnızlaştırmış olursun. Oysa yolunu kesen engeller insan beyninin ürünleridir. Kuralları belirleyenler kendi çıkarlarından ve egemenlik alanlarını genişletmekten başka bir şey düşünmemişlerdir. İşte buraya Venezuela'nın sosyal reformcu eski başkanı Hugo Chavez'in dijital ortamda da çokça paylaşılan sözleri yakışacaktır. Yoksulluğun ilahi bir plan olduğu büyük bir yalandır. Tanrı açlık ve yoksulluk isteseydi, denizde balık, ormanda meyveler ve insanlık yararına nice şeyler armağan etmezdi. Evet, Tanrı insanların ulaşabileceği ve herkese yetecek kadar zenginliği tüm insanlara sunmuştur. Ama birileri bunların çoğunu almak için Tanrı sizlere yoksulluk karşılığında sonsuz ve mutlu hayat verecek demektedir. Sormak isterim. Acaba kendileri ölümden sonraki mutluluğu, bolluğu istemiyorlar mı? Neden yaşıyorken lükslerinden vazgeçmiyorlar?